Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir, sağlıklısınızdır, gününüz güzel geçiyordur. Tekrar yeni ve güzel bir açılımla sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım açılımda da arkadaşlar aklındaki kişi gün içinde seninle ilgili neler düşünüyor, neler hissediyor? Buna cevap bulmaya çalışacağız. İnşallah farkındalık dolu güzel bir açılım olsun. Her şeyden önce size fayda eden bir açılım olsun. Tüm niyetlerim her zamanki gibi bu yönde arkadaşlar. Tabii ki de kanalıma abone olan, videolarıma yorum yazan, beğeni bırakan, kısacası emeğe saygı duyan tüm arkadaşlarım benim enerjilerime ve niyetlerime dahildir. Şimdiden de her birine ve her birinize çok çok teşekkür ediyorum. Her daim yanımda olan, beni yalnız bırakmayan, yorum yazan, beğenilerini belli eden arkadaşlarıma çok çok minnettarım. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ve hemen bugünkü açılıma geçiyorum. Çok fazla sizleri bekletmeyeyim arkadaşlar. Önce genel enerjileri bir alalım. Aklınızdaki insanın güncel enerjisi nedir? Gündemini meşgul eden durumlar nelerdir? Önce bunlara bir bakalım. Sonra da gün içinde sizinle ilgili neler düşünüyormuş ona da bakacağız. Evet. Haydi bakalım, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki insan. Anın enerjisine odaklandık. Anın enerjisinde kendini nasıl hissediyorsun? Bir söyle bakalım. Hmm. Bir şeyler içimi kemiriyor diyor arkadaşlar. Yani bu insanın vicdanını rahatsız eden, böyle onu içini içini kemiren bir şey var. Evet. Ve bunun açıklığa kavuşmasını istiyor arkadaşlar. Aslında kendisi de pek e, ne olduğunu bilmiyor gibi ama e, dolayısıyla böyle bir duygu içinde pek bilmiyor gibi. Ama bir şey onu alttan alttan böyle kemiriyor arkadaşlar. İçten içe kemiriyor. E, bu neyle ilgili olabilir? Bu biraz böyle toplanmayla ilgili olabilir. Bir şeyleri toplamak, bir araya getirmek, toplanıp taşınmak, derlemek, toplamak, uzun süredir küslük yaşadığı, dağınık halde iletişime geçtiği ya da tam bir iletişim sağlayamadığı insanlarla toplanmak, bir araya gelmek, fikirleri birbirine sunmak, birlik ve beraberlik. Bakın bunlarla ilgili olabilir. Dolayısıyla bu biraz içini kemiriyor gibi gözüküyor ama bunun dışında farklı şeyler de olabilir tabii ki. Sürekli bu hissiyat içinde var. Yani çok da rahat enerjilerde değil gibi geldi bana. Ve şu anda kendi hayatında en güzele odaklanmış durumda, en iyiye odaklanmış durumda. Ben diyor tüm güzellikleri hayatıma çekebilirim ve bunları gerçekleştirebilirim. Adeta bu dünyayı kendine cennet yapmaya çalışan bir insan var. Demek ki çok kötü olayları yaşamış, demek ki çok fazla dibe vurmuş ki e, bu şekilde artık ben burada güzel bir cennet yaratacağım kendime diyor arkadaşlar. Bunun için de açıkçası şunu yapıyor. E, bazı insanlarla ilgili ipleri koparıyor. Yani işte sınıra gelmiş bir ilişki, mesela işte ailevi bir durum veya bir arkadaşlık ilişkisi ya da bir iş ilişkisi, ne yapıyor? O ipleri tamamen koparıyor. <clears throat> Yani ipler zaten gergin, ha koptu ha kopacak. Kişi ne yapıyor? Bu ipleri koparma derdinde. Çünkü diyor bu ipleri koparamadığım sürece, karşı tarafa sürekli aynı ödünleri verdiğim sürece ben kendi gücümü elde edemiyorum. O yüzden kendi gücümü elde edebilmek adına ipleri koparmam lazım ki herkes neyin ne olduğunu anlasın, herkes yerini hududunu bilsin diyor arkadaşlar. Ve bu kişide bir bütünleşme arzusu var. Bütünleşme, tabii bulunduğu mekanla bütünleşme, bulunduğu insanlarla bütünleşme, biraz öne çıkma, kendini gösterme, dikkat çekme. Bakın bu da çok önemli bu kişide. Demek ki belki de kendini uzun süre insanlardan soyutladı. Belki asosyal bir insan, belki kalabalıkları çok seven bir insan değil ama şu anda bütünleşmek, hatta öne çıkmak, göz önünde olmak, insanların ilgisini ve alakasını almak onun için muazzam önemli. Bunun dışında bu kişi şu anda hayatına renk katacak bir takım durumlar istiyor arkadaşlar. Yani tek düzelikten onu sıyıracak, hayatını çok daha renkli bir hale getirecek bir döneme girmek istiyor. Bu tek düzelikten sıyrılma, sıkıldığı bir işi değiştirme olabilir. Bambaşka bir alanda çalışma olabilir. Ya da şehir değişikliği olabilir. Ama burada daha çok sanki iş konularını verdi arkadaşlar. Yani tek düzelikten çok sıkılmış. İşi artık monoton gidiyor. Belki o işten beklediği e, e, galibiyeti, beklediği dönüşü alamıyor. Belki iş yerinde sıkıntıları, huzursuzlukları var. Bundan dolayı bu anlamda bir mola vermek ve bu moladan sonra da çok daha güzel, çok daha farklı bir alanda kendini göstermek istiyor. Ve bu anlamda da bir sıçrama yakalamak istiyor. Yani uzun süre çok fazla pasif kaldığını düşünüyorum ben bu insanın bu konularda, özellikle iş konularında. Tabii ki bunun dışında da olabilir. Ama şu anda diyor ki ben önden gideceğim, ben insanlara önderlik edeceğim ve sıçrayacağım. Yani bulunduğum mekanı, bulunduğum yeri güzelleştireceğim. Önemli fırsatları yakalama da vardır tabii ki burada. Dolayısıyla şu anda bu tarz enerjilerde olan bir insan söz konusu. Evet, haydi bakalım. Şimdi bakalım bu insan sizinle ilgili gün içinde neler düşünmüş, neler hissetmiş arkadaşlar. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki insan gün içinde bu arkadaşımla ilgili neler düşünmüş acaba, aklından neler geçmiş? Çok net bir soru ve çok net cevaplar bekliyoruz.
Evet, bu insanla evliyseniz arkadaşlar kesinlikle ev gibisi yok diyor. Yani sizin yanınızda olmak gibisi yok diyor. Evli olmayabilirsiniz. Yine de burada algıladığımız şey şu. Onun yanında olmak gibisi yok. Çünkü o bana bir ev sıcaklığını hissettiriyor. O bana gerçek anlamda o samimiyeti veriyor. Ya da o bana evlenmek, yuva kurmak, çocuk sahibi olmak, bunlarla ilgili arzu veriyor, tutku veriyor. Belki de bu hissiyatları ölmüştü aklınızdaki insanın. Ama bunu hatırlatıyor arkadaşlar. Ve bunun dışında da ne yazık ki girmiş olduğunuz anlamsız çatışmalar, anlamsız düşmanlıklar, kiminiz için eğer kin tutuyorsanız, düşmanlık taslıyorsanız bunlar, bunlar aklına gelmiş ve diyor ki hani e, bu kadar samimiyken, bu kadar kendimi ona ait hissederken, yani evim gibi diyor, daha bundan ötesi yok arkadaşlar. Bu şekildeyken böyle bir durumun açığa çıkması ciddi anlamda benim için endişe veren bir şey. Ciddi anlamda beni üzen bir şey diyor. Yani anladığım kadarıyla bu kişi aradaki düşmanlığı, aradaki kini, aradaki zıtlıkları ya da ego savaşlarını, her ne derseniz deyin, bunları ortadan kaldırma niyetinde arkadaşlar. Bunu yapmak için de açıkçası ne düşünüyor biliyor musunuz? E, problemlerin kaynağına inmek. Benim burada gördüğüm bu. Problemlerin kaynağına gireceğim. Neden o bana böyle davranıyor ya da ben neden ona öyle yaptım? Bir şekilde bunları oturup konuşalım. E, artık üstten geçiştirmeyelim diyor arkadaşlar. Yani konuların detayına inmek var burada ve konuları e, çözüme ulaştırmak var. Bakın bu da çok güzel. Ve bunun dışında da arkadaşlar bu insan sizin hayatınızdaki yegane insan olduğunu düşünmüş bakın gün içinde. Ve şöyle söylemiş. Onunla aramda çok güzel bir bağ var. Aslında şefkat ilişkisi içindeyiz. Aslında başka insanların bize vermediği duyguları birbirimize tattırdık. Fakat sonuna kadar gidemedik. Ya da sonuna kadar bir şeyleri çok fazla zorlamış olabilirsiniz. Birbirinizin sabrını, birbirinizin maddiyatını, birbirinizin ilgisini, alakasını. Yani burada böyle sınırların çok zorlandığını düşünüyor aklınızdaki insan. Evet, şefkatli bir ilişki vardı aramızda. Hala daha var. Ben onun hayatındaki asıl insan olduğumu biliyorum. Hala önemliyim onun için, bunu biliyorum. Fakat, fakat bir şekilde aşırı uçlar, aşırı kavgalar, rekabetler, hırslar, e, inatlar, yani ilişkinize göre düşünün arkadaşlar. Bunlar bizi diyor sınıra getirdi. Bu yüzden de belki aranızda bir düşmanlık var, aranızda bir inat var. O onu yapıyorsa ben de bunu yaparım. O bunu söylediyse ben de bunu söylerim şeklinde bundan bahsediyor arkadaşlar. Ve bunun gerçekten de Kendisini çok fazla düşündürdüğünü söylüyor. Ve bunun dışında gün içinde düşündüğü bir diğer şey sizin de onu, onu, onu sizi düşündüğü kadar düşünüp düşünmediğiniz arkadaşlar. Çünkü bu kişi ciddi anlamda pek çok pot kırmış. Pot kırmaktan öte bir şeyleri gerçekten mahvetmiş. E, mantıklı davranmadım diyor. Fevri davrandım. İşime geldiği gibi davrandım. Belki çok duyguları uçlarda yaşadığım için bunlar başımıza geldi. Yani aklı selim olamamış. Ve o yüzden de diyor ki bu kadar şeyi mahvettim. Bunca şeyi mahvettikten sonra acaba ben onu düşünüyorum, o da beni düşünüyor mu? Bakın kişinin aklındaki yegane sorulardan biri de bu arkadaşlar. Ve bunun dışında bu kişi gerçek anlamda aradaki ilişkinin bir aşk ilişkisi olduğunu düşünmüş. Bakın aşıklar kartı değil mi? Ve burada kalp tutan kadın kartı arkadaşlar. Zaten şefkatli bağlantılar kartımızı da verdi. Demek ki sizinle ilgili duygularında ciddi anlamda gerçekçilik hissediyor. Gerçek bir ilişki olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Ve e, bu duyguların, bu duyguların kendisi tarafından, kendisi tarafından kabullenilmediğini düşünüyor. Yani bu nasıl olmuş? İşte belki siz ona dediniz ki seni seviyorum, işte sen benim için çok önemlisin. Belki size dedi ki yalan. Belki dedi ki sana inanmıyorum. Belki dedi ki güvenmiyorum. Ya da bunları söylemedi ama belki bunları davranışlara yansıttı. Ve siz bu şekilde algıladınız. Bunun dışında size söylemiş olduğu farklı yalanlar da olabilir. İşte bunları düşünmüş arkadaşlar ve bunlarla ilgili çok pişman. Özellikle sizin ona sunduğunuz o güzelliklere karşılık kendisinin söylediği bu yalanlardan dolayı pişman, utanıyor. Ve açıkçası burada ben bir hediye görüyorum. Yani bu insan sizin kalbinizi alabilmek adına bir hediyeyle gelme niyetinde şu anda bunu düşünüyor. Yani gönlünü alacağım. Çünkü o bana çok fedakarlık etti. O kalbini bana ortaya koydu ama ben ne yaptım? Yalan söyledim. Ben ne yaptım? Onun duygularını tanımadım. Görmezliğe geldim. Belki inanmadım. Beni sevmiyorsun dedim. İşte bundan dolayı kişi böyle bir durumda arkadaşlar bir hediye alma niyeti içinde olduğunu söylüyor. Ve bunun dışında da arkadaşlar bu kişi bir yolculuk niyetinde ve bu yolculukta da bir e, destek istiyor. Bu yolculuğu yapabilmek adına, bir araya gelebilmek adına şu anda böyle bir niyeti var. Eğer ayrı şehirlerde oturuyorsanız e, yolculuk yapmak istiyor, bununla ilgili destek istiyor. Yani geldiği zaman mesela kötü karşılamamanızı ya da aldığı bu fikre destek olmanızı çok istiyor. Çünkü diyor ki bu uzaklık beni çok yoruyor, çok üzüyor ve ben artık bir şekilde bu uzaklığın da ortadan kalkmasını istiyorum diyor arkadaşlar. Yani kişi öyle bir noktaya gelmiş ki bu uzaklığı artık erteleyemiyor. Erteleyemediğim bir noktaya e, geldi. Bir an önce kavuşmak, birleşmek istiyorum diyor arkadaşlar. Evet, umarım da tüm arkadaşlarım için her şeyin en güzeli ve en hayırlısı olsun diyorum. Ve kapanışta dört tane cümle seçmek istiyorum arkadaşlar. Bunlardan birincisi bir olumlama. Kısmetim açık, alıcı enerjideyim. Başarılı ve netim, güvenli akışı takip ediyorum. Kendime ve iç gücüme inanıyorum. Başardım dedi. İkinci bir mesajımız melek kartlarımızdan geliyor. Melek kartımız şöyle söylüyor arkadaşlar. Bereket yağmuru. Maddi durumunu iyileştirmek için önce parayla ilgili kaygılarını bize ver. Nasıl bereket yaratacağını ve kabul edeceğini göstermek için sana yol göstereceğiz. Birlikte çalışırken maddi durumun senin izin verdiğin çabuklukla iyileşecek dedi. Anahtar kartımızdan da alalım arkadaşlar. on iki düşmanlıklar dedi. Bakın burada da verdiği kart düşmanlıklardı. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün sana mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat dedi. Ve son olarak da Rumi'den bir cümle alalım. O da şöyle söylüyor. Kılıçların üçlüsü, Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur. Evet, birbirinden güzel üç tane, <laughs> daha doğrusu dört tane mesajla ve fondaki bu güzel <laughs> müzikle bugünkü açılımı çok değişik bir şekilde tamamladım arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.